Yiğit Emlak Gönen YouTube kanalından hepinize merhabalar. Bugün Balıkesir'in Gönen ilçesine bağlı olan Gönen Altay Mahallesi'ndeyiz. Şu an hemen önümde gördüğünüz 110 metrekare satılık imarlı arsamızın çekimini yapmak için şu an buraya geldik. Arsamız hemen önümdeki alan. Buranın şöyle bir özelliği var bulunduğumuz mevkinin. Şöyle bakın, karşıda yakınlaştırıyorum. Şu an ekranda işaretlediğim yer Gönen Üniversitesi. Üniversite bu yıl itibariyle 4 yıllık fakülteye geçiş yapıyor. Meslek Yüksekokulu'ydu orası. Artık 4 yıllık bir fakülte olacak. Fakülteye çok yakın bir konumdayız. Burada şehir merkezi olan bir mahalle burası. Önümüzdeki 110 metrekare arsamız 2 kat imarlı. Şöyle zaten örneklerini de görüyorsunuz. Etrafımızda 2 katlı evler var. Bitişik nizam burası. Elektrik, yol, su, kanalizasyon, doğalgaz altyapılarının tamamı mevcut.
80-90 metrekare civarında yine sorarız da tabanda.
Tabanda 80-90 metrekare civarında inşaata başlayabiliyorsunuz. Önümüzde şöyle bir yol var. Sağ olun. Şöyle ilerliyorum. Önümüzde gördüğünüz gibi yol var. Burada hep evler yeni yeni yapılaşma, yeni yeni evler yapmışlar. Üniversiteyi buradan tekrar gösteriyorum. Çok yakın bir konumdayız. Şöyle görüyorsunuz, bölgede doğalgaz da var. Arsamız da burası. İki katlı inşaat yapabiliyorsunuz ve şehir merkezinde olmasına rağmen fiyat çok çok uygun. Aynı zamanda bulunduğumuz bölge Gönen'in Karşıyaka Mahallesi olarak geçiyor. Bu bölgede Gönen pazarından ayrıyetten bu bölgede cuma günleri de bir şehir pazarı, köy pazarı kuruluyor. Sağlık ocağı var bu mahallenin içerisinde. Okul var. TOKİ bu mahallenin içerisinde. Eczane, marketler hepsi bu mahallede mevcut. Tüm ihtiyaçlarınızı burada rahatlıkla giderebilirsiniz. Ben yerin fiyat bilgisini videonun altındaki açıklamalar ve başlık kısmına bırakıyorum. Yine videonun altındaki açıklamalar kısmına iletişim numaralarımıza ulaşabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Şimdilik sağlıcakla kalın.